Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir yazmam var elimde. Bunu da üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki ipleri kullanarak çok tatlı ve çok kibar duran, yapılış olarak da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği ve yapmak isteyeceği bir model olacaktır. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modelin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyen varsa abone olup yanındaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Kanalıma da abone olmak tamamen ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup beğeni yapmayı ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Desteklerinizi de bekliyorum. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçelim. Hazırlık olarak yeşil ipimle beraber altın zürafasını yaptım. Zürafamın da üzerine ipimi koyarak iğnemi zürafadan taktım. Özellikle başlangıcı olduğu için ipimin ucunu sıfırlayarak iki tane düğüm atarak buraya bağladım ve yanındakine geçiş yaptım. İki tane düğüm attık. Buradan geriye geliyorum. Ortasına düğüm attım. İlk öndeki zürafaya batıyoruz. Şöyle bir fil dişi yapıyorum. Yine ikincisini yaptıktan sonra alt sıramız tamamen bu şekilde ilerleyecek. Üçüncüsünü yaptım. Şimdi buraya 3 tane de pırpır yapacağım. Buradan öndekine inelim. Yanındakine yine aynı şekilde fil diş yapıyorum. Modelin ara sıklığını istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Arasını yakın sevenler yakın yakın yapabilirler. Çok arasını açmayacağım ben. Hemen birkaç tane daha yapıp üzerine modelini yapacağız.
Şöyle 5 tane bırakacağım. Şimdi buradan dördüncüsü, beşincisini de yapacağım. Şöyle 5 tane oldu. Altıncısına geldiğimizde de şundan tekrar geri dönerek üçlü pırpır yapıyoruz. Bu kadar kolay da bir model olacak. Üzerinde de göreceksiniz. 2 ve 3. Buradan hemen önündekine indiriyorum. Şöyle yine hemen bunlardan bir tane daha yapacağım yanına, kamera arkasında hemen yaptıktan sonra modelimizin üstünü koymaya başlayalım. Modelimizin alt kısmını yaptım. 3 tane motif koyacağım. İpimi de aldım. Üçlü pırpırlarımızdan yapıyoruz. Önce baştakini geçtim. Buraya bağlıyorum. İpimin ucunu sıfırladım. Buradan yanındakine geçiyorum. Buraya bir tane şöyle köprü şeklinde geçiş yaptım. Aynı büyüklükte diğer yanındakine geçiyorum. Şöyle iki tane oldu. Şimdi şu ucunu yakalım. Şimdi şöyle yaparak tam orta gelen kısma şöyle ortasına düğümledim. Buradan da bunun ortasına düğüm atıyorum. Ve yine üzerine şöyle bir alttaki büyüklükte köprü yaptım. Buradan da pırpırın içine geçiyorum. Eşitledim şu her ikisini. Ve araya bir tane boş sık iğne yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane boş sık iğne yaptım. Tekrar bir tane pırpır. Yine bir boş, bir tane pırpır.
Ve yine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buradaki arayı tamamlamış oluyorum. Şimdi buradan şu kısma geçiyorum. Buranın içerisine bir tane düğüm attım. Yanına bir tane daha atıyorum. Arası biraz açık olsun diye. Yeniden pırpır yapıyorum. Yine boş sık iğne yaptım. Şurada 3 tane yapmıştım. Buraya 4 tane sığdıracağım. Tam ortası olduğu için 4, yanına da 2 tane boş sık iğne yapıyoruz. Şimdi buradan tekrar şu araya geçiyorum. Bunu da dibine bir boş düğüm atıp 3 tane pırpır yaparak bir boş sık iğne yaptım. Şimdi bir boş, bir pırpır yapıyorum. Ve dibine bir tane boş tekrar sık iğne yapacağım. Burada ipim de bittiği için şöyle ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir model. Şu kalan kısımlarına da diğer renklerimizi koyacağım sırasıyla beraber. Koyduktan sonra da modelimizin son halini hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizin 3 tane rengiyle beraber tamamladım. Tersten ve düzden olarak da şöyle göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Ben de çok beğendim. Yapılış olarak da kolay bir model. Sıklığı bu şekilde bence çok iyi oldu ama arasının yakın olduğunu düşünenler varsa şunun birini iptal ederek bu aralıkta yapabilirsiniz. İnşallah sizler de modeli beğenmişsinizdir. Yazmamızı biliyorsunuz. Şöyle renkli.
Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Beğenenler de beğeni butonuna basmayı unutmasın. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abonelik ücretsiz. Ücret ödemeden abone olarak videolarımı izleyebilirsiniz. Destek verenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenler olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.